ölenler ise sıradan askerler oluyordu. Fakat bu yıllarda kıvrak zekaya sahip bir adam bir şey keşfetti. On binlerce kişilik orduyu savaş alanında yok etmek yerine bu ordunun başındakini sarayında yok etmeyi. O günden sonra vezirler, hatta sultanlar bile artık kendilerini güvende hissetmiyordu. Düşmanlarının uykularını kaçıran bu suikastçilerin başında ise tek bir adam vardı. Hasan Sabbah. Hasan Sabbah yaklaşık 1050'li yıllarda 12 İmam Şiiliğinin kalesi olan Kum kentinde dünyaya gelmiştir. Çocukluğundan itibaren okumaya, araştırmaya ve yazmaya çok meraklıydı. Kendi deyimiyle, çocukluk günlerimden beri öğrenmenin her türlüsüne yönelik içimde bir aşk uyanmıştı diyordu. Etrafındakilere büyüdüğünde büyük bir din alimi olmak istediğini söylüyordu. Öğrenimine devam ederken 17 yaşında Emire Zerrab adında bir İsmaili ile karşılaşmış ve kendisinden çok etkilenmiştir. Yine kendi sözleriyle Hasan Sabbah o anı şöyle açıklıyordu. Aramızdaki tartışmalar sonucu inandığım her şeyi çürüttü ve yok etti. Düşündüm de gerçek iman muhakkak bu olmalı. Hasan Sabbah bu şekilde İsmaililik ile tanıştı ve bu harekete gönül verdi. Çocukluğunda Ömer Hayyam ve Nizam-ı Mülk'le sınıf arkadaşı olduğu iddia edilse de aralarında bulunan 30 yıl gibi bir yaş farkından dolayı bu iddia gerçeği yansıtmamaktadır. Hasan Sabbah, İsmaililik için İsfahan, Azerbaycan, Silvan, Mezopotamya, Suriye, Filistin, Mısır gibi şehirlerde seyahat etti. En sonunda İran bölgesine yerleşti ve 9 yılını burada geçirdi. Burada kaldığı süre boyunca kendi düşüncelerini bölge halkına aktararak kendisine bir kitle oluşturdu. Müritleriyle kendisine sığınacakları gözden uzak bir yer arayan Hasan Sabbah, Alamut Kalesi'ni gözüne kestirdi. Bu kale çok eskiden yaşamış bir kral tarafından yaptırılmıştı. Efsanelere göre kral kartalını salmış ve kartal bu kayalıklara konmuştur. Kralın emriyle kartalın konduğu sarp kayalıklara Alamut Kalesi inşa edilmiştir. Bu nedenle bu kaleye Kartal Yuvası da denmekteydi. 2000 metre yükseklikteki sarp kayaların üzerine inşa edilmiş bu kale çok geniş bir görüş açısına sahipti. Kaleye sadece çok dar ve tehlikeli patikalardan çıkılabiliyordu. Hasan Sabbah kaleye vardığında öncelikle müritlerinden bir kısmını içeri gönderdi. Böylelikle müritler bölgedeki halkı örgütleyerek kendi yanlarına çektiler. Bir süre sonra Alevi Mehdi adındaki kalenin hükümdarı halkın baskısıyla kaleyi terk etmek zorunda kalmıştır. Hasan Sabbah 4 Eylül 1090 günü Alamut Kalesi'ne girmiş ve Haşhaşi tarikatı resmen kurulmuştur. Bu tarihten itibaren Büyük Selçuklu Devleti'ne ve Abbasilere karşı mücadeleye başlamıştır. Bu bölgedeki gelişmelerden rahatsız olan Büyük Selçuklu İmparatorluğu, Vezir Nizam-ı Mülk komutasındaki ordu ile Alamut Kalesi'ni 4 ay kuşatsa da ele geçiremedi. Bu 4 ayın ardından Hasan Sabbah bir suikastçisini göndererek dönemin en iyi devlet adamlarından Nizam-ı Mülk'ü çadırında öldürtmüştür. Ardından kuşatma kalkmış ve Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah'ın da ölümünden sonra Selçuklu Devleti zayıflamıştır.
Bu olayların ardından Selçuklu tahtına geçen Sultan Sencer, ilk iş olarak Hasan Sabbah'ın peşine kelle avcılarını takmıştır. Sultan ertesi sabah uyandığında başucunda taşa saplı bir hançer bulmuştur. Panikleyen ve ne olduğunu anlayamayan Sultan Sencer olayı gizli tutmaya çalışsa da olayın hemen ardından bir elçiyle gelen mesajda "Ben istemez miydim ki o hançer sert taşa değil de sultanın yumuşacık göğsüne saplansın" yazmaktadır. Bu olaydan sonra Sultan Sencer Hasan Sabbah'la uğraşmaktan vazgeçmiş ve kelle avcılarını geri çekmiştir. O güne dek görülmemiş bir savaş stratejisi uygulayan Hasan Sabbah, Alamut Kalesi'nde suikastçilerini yetiştirmeye devam etti. Fedai olarak adlandırılan bu savaşçılara tarikat içinde esasiyun da denirdi. Günümüzdeki asasin kelimesinin çıkış noktası da budur. Pek çok farklı silahla çok az insanın dayanabileceği zorlu eğitimlerden geçen suikastçiler bu eğitimlerin ardından birer ölüm makinesine dönüşüyorlardı. En çok kullandıkları silahsa hançerleriydi ve yaygın bilinenin aksine silah olarak zehir kullanmazlardı. Bir suikastçı birini öldürmek için emir aldığında aslında kendi ölüm emri de verilmiş oluyordu. Çünkü inanışlarına ve eğitimlerine göre suikastçı hedefini öldürdüğünde ölmesi gerekirdi. Bu onlar için dinsel bir ritüeldi ama asla kendi canlarını almazlardı. İntiharın İslam inanışına göre günah olacağını biliyorlardı. Bu yüzden bir göreve giderken ölüm korkusu olmadan zaten öleceğini bilerek gittiği için suikastçıyı durduracak hiçbir şey olmuyordu. Hedefini öldürdükten sonra kaçması gerekmediğinden yıllarca aldığı eğitimde öğrendiği gibi kendisi de ölerek amacına ulaşmış oluyordu. Hasan Sabbah'ın bu suikastçilere görevlerinden önce uyuşturucu maddeler koklatarak süt, bal ve şarap akan nehirlerde güzel kızlarla birlikte cennet bahçelerinde dolaştırdığı iddiası ise sağlam temellere oturmamaktadır. Bu iddiayı ortaya atan tek kişi ünlü seyyah Marco Polo'dur. Kitabında bu cennet bahçesini görmüş gibi detaylı tarif etmiş olsa da Marco Polo Alamut Kalesi Moğollar tarafından yıkıldıktan ancak 17 yıl sonra bu bölgeye gelmiştir. Yani kaleyi veya kalede yaşayan birini bizzat görmemiştir. Tahminlere göre Marco Polo'nun bu yazdıkları Haçlı seferlerinden dönen şövalyelerden ya da İtalyan korsanlardan duyduğu efsanelerden ibarettir. Ayrıca Alman arkeologların geçtiğimiz yıllarda Alamut Kalesi'nde yaptıkları kazılarda kalede bu amaçla kullanılacak herhangi bir cennet bahçesi tarzı bir bölüme rastlamadıklarını belirtmişlerdir. O dönemde bölgede yaşayan diğer tarihçilerin Hasan Sabbah ve Haşhaşilik hakkında yazdıkları kitaplarında da bu tarz bir cennet bahçesi geçmemektedir. Hasan Sabbah, Alamut Kalesi'ne girdiği andan itibaren 34 yıl boyunca ölene dek bir daha buradan çıkmadı. Yaşadığı sürece Alamut Kalesi'nde şarap yasaklanmıştır. Adaleti ise bir hayli keskindi. İddialara göre bir oğlunu cinayete karıştığı, diğerini ise şarap içtiği için idam ettirmiştir.
Dini kişiliğinin yanında aynı zamanda iyi bir şifacı, simyacı, astrolog ve büyücü olduğu da söylenir. Abbasi ve Büyük Selçuklu Devleti'nin dışında bölgeye gelen Haçlı ve Moğol ordularının üst düzey komutanlarına da pek çok suikast gerçekleştirmiştir. Fakat Hasan Sabbah en sonunda yaşlandı, yatağa düştü ve 23 Mayıs 1124 tarihinde vefat etti. Hasan Sabbah'ın kurduğu bu düzenden çok etkilenen Haçlı seferlerindeki şövalyeler de kendi topraklarına döndüklerinde tarihte önemli bir oluşum olan Tapınak Şövalyeleri tarikatını kurmuşlardır. Hasan Sabbah'ın Kartal Yuvası Alamut Kalesi'ne gelince, 1256 yılında Moğol hükümdarı Hülagü Han bu kaleyi normal bir kuşatma ile alamayacağını anlamış ve kalenin altına tüneller açılarak petrolle doldurulmak suretiyle o güne dek görülmemiş bir bomba sistemiyle kayalıklar patlatılarak kale yerle bir edilmiştir. Hasan Sabbah'ın tarihte yaptıkları Assassin's Creed isimli yabancı kaynaklı bir bilgisayar oyununa ilham kaynağı olmuştur. Ayrıca dünyanın en çok satanlar listesindeki kitaplarda Haşhaşiler ve Hasan Sabbah hakkında yazılan pek çok eser bulunmaktadır. Videolarımın devamı için kanalıma abone olabilir ve diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.